Kahramanmaraş Valiliği ve Büyükşehir Belediyesi tarafından organize edilen geleneksel bayramlaşma töreni, bu yılda Milli İrade Meydanı'nda yoğun katılımla gerçekleşti. Törene Kahramanmaraş Valisi Mükerrem Ünlüer, Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel'in yanı sıra ilçe belediye başkanları, çeşitli sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri ve iş dünyasından isimler katıldı.
Bir Ramazan'da inşallah bitirdik. Bundan sonra darısı diğer Ramazanlara. Tabii bayramlar birliğimizin arttığı, umudumuzun arttığı günler. Güzel bir bayram olur inşallah. Bu bayram tabii sıkıntılı bir süreç geçirdik ama bu bayram yeni umutlara fırsat olsun inşallah.
Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da günahlardan arınma olan Ramazan ayının sonuna geldik. Bayrama ulaştık çok şükür. Milletimize, vatandaşlarımıza güzel, güzel bir bayram geçirmelerini diliyorum. İnşallah önümüzdeki yıl daha da güzel bir bayram geçiririz.
İnşallah.
Şehrimizin yeniden imarıyla birlikte tüm vatandaşlarımıza iyi bayramlar diliyorum tekrar.
Evet, çok teşekkür.
Evet, mübarek Ramazan ayının sonuna eriştik. Mübarek Ramazan bayramına eriştik. Şükürler olsun Mevlam'a. Her zamanki dediğimiz gibi inşallah bu ayın hayrı, bayramın hayrı, bereketi bütün İslam coğrafyasında, bütün Müslüman kardeşlerimize, ülkemize, memleketimize, esnaflarımıza hayırlar getirir.
İnşallah.
Tabii buradan sizin aracılığınızla çağrı yapmak istiyorum. Özellikle yola çıkan kardeşlerimize aman dikkat diyoruz. En son Kurban Bayramı'nda işte 80'e yakın ölümüz, 12 bin yaralımız, binlerce kazamız oluştu.
Evet, maalesef.
Lütfen dikkat edelim. Çünkü bütün kazaların %99 sebebi sürücülerimiz. Onun için dikkat etmeleri, önlem almalarını buradan hasreten rica ediyorum.
Tüm milletimizin, İslam aleminin bayramını gönülden tebrik ediyorum. Maşallah bugün Maraş'ta çok inan gururlandım. Bütün devlet erkanımız burada, millet burada, halk burada. Allah bu milletin her ferdinden razı olsun.
Bugün bir Ramazan-ı Şerif'in daha sonuna geldik. Bugün valiliğimizle birlikte il protokolümüzde çok güzel bir bayramlaşma oldu. Ben tüm yapılan ibadetlerimizin kabul olmasını temenni ediyorum. Tüm İslam aleminin bayramını tebrik ediyorum. Rabbim herkese huzurlu, mutlu bayramlar nasip eylesin.
11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'i geride bırakmanın hüzünü ve mutluluğu içerisindeyiz. Bayram ayına kavuştuk. Yarın inşallah bayram. Rabbim öncelikle 6 Şubat'ta vefat eden deprem şehitlerimize ve tüm şehitlerimize rahmetiyle muamele eylesin.
Amin.
Onların ailesine yine bir bayram geldi. Üzücü bir Bayram geçirecekler maalesef. Allah onların aile yokluğuna sabırlar nasip eylesin hepimize. Çünkü depremde çok kayıplarımız oldu. Ama mutluyuz, dimdik ayaktayız, umutluyuz. Ramazan-ı Şerifimiz güzel geçti. Bayramımız da güzel geçer. Allah tüm İslam coğrafyasına hayırlı, huzurlu, dirlik, birlik ve mükemmel bir bayram nasip eylesin. Aksu TV ailesine de çok teşekkür ediyoruz. Bütün Aksu TV ailesinin de bayramını en kalbi duygularımla kutluyorum.
Evet. Çok şükür elhamdülillah bir ay boyunca Ramazan-ı Şerif'in manevi iklimini Allah'a şükür hem İslam coğrafyasında hem de Müslüman insanlar üzerinde etkisini çok şükür gördük. Gördüğümüze inanıyoruz. Rabbim Ramazan-ı Şerif'in mükafatından inşallah bizleri de nasiplendirsin. Dolu dolu bir ay geçtiğini düşünüyorum. Çok şükür kazasız belasız bir ayımız oldu şehrimiz özelinde söylüyorum. Ramazan-ı Şerif gibi mübarek aylar ve diğer günlerde de insanlarımızla birlikte insan odaklı çalışmalarımızla inşallah var olacağız. Ben sizlerin aracılığıyla tüm hemşehrilerimizin Ramazan bayramını şimdiden tebrik ediyorum. Aileleriyle birlikte nice bayramlar diliyorum.
Biz biraz önce Ticaret Sanayi Odası'nda bayramlaştık arkadaşlarla. Evet. Şimdi de vilayetin bayramına bayramlaşmaya geldik. Ben herkesin Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olur inşallah.
Evet, bugün Arefe günü. Valiliğimizin de resmi bayramlaşma programı vardı. Az önce de biz kendi odamızda meclis üyemiz ve komite üyelerimizle de bayramlaşmamızı yaptık. Güzel bir gün. Bayram arefesinde inşallah yarın da Ramazan bayramı idrak edeceğiz.
İnşallah.
Ben tüm İslam aleminin şimdiden Ramazan bayramını mübarek olmasını temenni ediyorum.
Kahramanmaraş'ımızda bayram neşesini bir gün önce yaşamış olduk.
Evet.
Valimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız ve bütün protokolle Sayın Bakanımızla birlikte burada halkımıza bir bayramlaşma, bayram neşesinde bir gün geçiriyoruz. Hem buradaki vatandaşlarımızın hem de bütün vatandaşlarımızın bayramını tebrik ederim. Şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum.
Katılımcılar, Aksu Haber canlı yayını aracılığıyla vatandaşların bayramını kutladı.
Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş olan bir Ramazan ayını daha idrak ettik. Elhamdülillah. Kadir Gecesi'ni ihya ettik, idrak ettik. Huzurlu, mutlu bir Ramazan geçirdik. İnşallah günahlarından affolunmuş, kul kamu hakları affedilmiş olarak inşallah bir bayrama çıkıyoruz. Rabbim nice nice bayramlara kavuşabilmeyi nasip eylesin.
Yani güzel bir atmosfer var.
Evet.
Gerçekten. İşte bayramların güzelliği de burada. Bizi bir araya getiriyor. Birbirimizi görüyoruz. Birbirimizin hatırını soruyoruz. Kucaklaşıyoruz. Birliğimizin, bütünlüğümüzün bir defa daha çok anlamlı olduğunu bir defa daha yerinde görmüş oluyoruz. Gerçekten güzel.
Bu programı hazırlayan, bu bayramlaşmayı hazırlayan arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum.
Ramazan'ı uğurlamanın üzüntüsü içerisindeyiz. Evet. Nice bayramlar görürüz inşallah. Ramazan bayramı hep kardeşliğin, paylaşmanın, mutluluğun simgesi olmuştur. Bu bayramda yine öyle olur inşallah. Kardeşliğin ve paylaşmanın üst seviyelerde olduğu tüm hemşerilerimizin bayramını kutluyoruz. Hayırlı bayramlar diliyoruz.
De tüm hemşerilerimizin mübarek Ramazan bayramlarını kutluyorum. Buradan sevgilerimi, selamlarımı ve hürmetlerimi iletiyorum. Bugün güzel bir gün, Arefe günü. Bütün günahların affolduğu, dinimizde de 5 önemli günden sayılan bir gün. Evet. Bugün bu Maraş'ın böyle bürokrasisinin, protokolünün burada olması, vatandaşlarla beraber iç içe birlikte bu mübarek günün kutlanması hepimiz adına hem birlikte bir görüntünün verilmesi sevindirici. Bundan dolayı ben tüm hemşerilerimize, il protokolüne çok teşekkür ediyorum.
Hepimize hayırlı bayramlar olsun. İnşallah sağ salim bir yılımızı daha, Ramazan ayımızı daha geride bırakmanın mutluluğunu yaşıyoruz şehir olarak. Bir sürü acılarımız var biliyorsunuz. Evet. Geçmişten beri, depremden bu yana şehitliklerimizi ziyaret ettik, mezarlıklarımızı ziyaret ettik. Sonra da şehrimizi protokolle bir araya geliyoruz. Birlik beraberlik içerisinde güzel bir Ramazan'a geçirdik. İnşallah bayramımız da aynı birlik beraberlik içerisinde geçer.
Rahmet ve mağfiret ayı Ramazan ayını uğurlarken, uğurlamanın hüznü içerisindeyken bir yandan Ramazan bayramının mutluluğu, sevinci içerisindeyiz. Tüm hemşerilerimizin ve dava arkadaşlarımızın bayramını tebrik ediyorum. Sağlık, mutluluk, huzur ve bereket içerisinde nice bayramlar dilerim.
Evet, yarın bayram, bugün Arefe günü ve bugün bayramlaşma gerçekleşti. Bütün protokol müdürlerimiz, kamu görevlilerimiz, valimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, diğer belediye başkanlarımız, yönetim kurullarımız, vakıflarımız hep birlikte bayramın gururunu, sevincini yaşıyoruz. Bu bayramın inşallah kurtuluşumuza, birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.
Evet, feyziyle, bereketiyle bir Ramazan ayının daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Tabii ki depremden sonraki kaynaşmamız, birlik ve beraberliğimiz ve şehrimizin hızla ayağa kalkması bizleri ayrıca çok çok mutlu etmektedir. Bugün bayram arefesinde il protokolümüzle birlikte bayramlaşmamızı gerçekleştiriyoruz. Yarın idrak edeceğimiz Ramazan bayramının tüm milletimize, hemşerilerimize barış, huzur, kardeşlik getirmesini diliyorum. Bu anlamda tüm sizlere de Aksu TV çalışanlarına, Aksu TV'mize, Kahramanmaraş'ımızın dünya açılan Aksu TV'mize ben Ramazan ayı boyunca göstermiş olduğu etkinliklerde her yerde Aksu TV'yi gördük.
Evet, teşekkür ederim.
Bu anlamda ben sizlere de çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Tekrardan Ramazan-ı Şerifiniz mübarek ve bayramımız mübarek olsun.
Çok sağ olun başkanım.
Ramazan bayramını en kalbi duygularımla kutluyorum. Elhamdülillah Ramazan hepimiz için dolu dolu geçti. Özellikle iftar sofralarımızda toplumun farklı kesimleriyle, vatandaşlarımızla iftar sofralarında gönüllerimizi buluşturduk, fikirlerimizi buluşturduk. Bizim için çok istifadeli olduğunu ifade etmek istiyorum.
Akabinde de bir çocuğun sorumluluğunu yerine getirmesi ve akabinde aldığı ödül sonrası yaşadığı mutluluğu aslında yaşıyoruz. Elhamdülillah bizi Ramazan bayramına kavuşturan Rabbimize de hamd ediyoruz. Bugün tabii biz öncelikle şehitlerimizin huzurundaydık sabahleyin. Akabinde depremde vefat eden vatandaşlarımızın huzurundaydık. Sonrasında da şehir protokolü ve tüm hemşerilerimizle, sivil toplum kuruluşlarımızla Büyükşehir Belediye'mizin önünde valimizin düzenlemiş olduğu programda hemşerilerimizle bayramlaştık.
Tabii Kahramanmaraş Valiliğimizin düzenlemiş olduğu bayramlaşma vesilesiyle hem vatandaşlarımızla hem de şehrimizin protokolü ve sivil toplum kuruluşlarıyla, kurum kuruluşların, kamu kurumlarının yetkilileriyle, müdürleriyle bir bayramlaşmamız oldu. Ben bu vesileyle tabii Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Tüm Kahramanmaraşlıların, tüm vatandaşlarımızın, kıymetli hemşerilerimizin AK Parti Kahramanmaraş İl Başkanlığı olarak biz de Ramazan ayı boyunca vatandaşlarımızla bir arada olmanın mutluluğunu yaşadık. Gönül sofraları başlığıyla ev ev ziyaretlerinde, evlerde, iftarlarda, yine Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye'mizin düzenlemiş olduğu tüm ilçelerimizde iftar programlarında vatandaşlarımızla bir araya geldik. Ramazan ayının rahmetini, bereketini hep beraber yaşadık.
Hayırlı bayramlar diliyorum Kahramanmaraş'ımıza. İnşallah bu bayram güzellikler getirsin ülkemize, milletimize. Şu dünyanın bu konjektürde sıkıntılı geçti bu dönemde inşallah ülkemiz daha kazançlı, bereketli olsun istiyoruz. Evet. Rabbimizden de bunu diliyoruz. Vatandaşımızın da huzurlu şekilde bayramlarının geçirmesini temenni ediyoruz Rabbimizden. Herkesin bayramı tebrik ediyoruz.